O dönemde maddi açıdan bunlar vardı, sıkıntılar vardı. İşte siyasi açıdan diyelim bu tip şeyler vardı ama en güzeli şuydu. Yani bir mesaj atıyor sana birisi. Ya gece ben sarhoştum. Mail atmış bize yani mesaj yazmış o zaman.
Hmm.
Gmail'den yazıyorlardı. Sarhoştum. Radyoyu açtım. İşte tövbe ettim. Kaç aydır içkiyi bıraktım sizin sayenizde.
Allah Allah.
Allah razı olsun. İşte tesettürü bilmiyordum. Hocalarımız sayesinde tesettürü öğrendim.
Hı hı.
Namaza başladım. Yani yüzlercesi. Bak bir tane iki tane mesaj söylemiyorum ben size. Bir tane iki tane mesaj söylersem bir tane bir mesaj söyleyeyim. Çok ilginizi çekecektir eminim. Yabancı dilde birisi mesaj atıyor bize. İsviçre'den olması lazım. İsviçre'den 2008'de falan. İsviçre'den mesaj atıyor. Yani işte çeviriyoruz ama o dönemde de çok yoğunuz böyle. Çünkü bir kişi iki iş yapıyor, üç iş yapıyor burada.
Evet.
Maillere baktım. Yabancı olunca işte Lâlegül frekans bir şeyler söylüyor. Ne dediğini anlamadım yani. Çeviriden de tam çıkmadı herhalde öyle. Bir daha mesaj attı. Bir daha baktım. Çevirisinden bakıyoruz. Yabancı birisi İsviçre'den. Ne diyor? İşte sizin frekansınız mı falan bir şeyler söylüyor. Yani gene önemsemedik onu. Sonra bir gün bir CD geldi, zarf geldi kargoyla. Açtık baktık zarfı. Zarfın içinde bir tane CD. Bu yayın size mi ait diyor.
Hmm.
Bu bulutlardaki ses dalgalarını yakalayıp hapsedip kaydeden bir sistem kurmuş adam İsviçre'de. İsviçre'deki adam bu yayını yakalamış. Lâlegül FM'in jingle'ıyla birlikte o zaman CD'yi almış bize gönderdi falan.
Hmm.
İşte yani şunu anlatacağım burada da. Yani biz buradan bir şey söylüyoruz hocalarımız ama bu ses nereye gidiyor? Bak o zaman İstanbul'un dışında yayınımız yok.
Evet.
Yani manevi olarak da düşünürsen bunu kimlerin kalbine, kimlere nakşediyor hocalarımızın söylediği. Düşünsenize yani böyle bir buradan bir sohbette bir şey söylüyor hocam.
Doğru.
Hiç ummadık bir yerden birisi onu alıyor, kalbine yerleştiriyor, dönüşüme uğruyor. Yani İsviçre'deki adam bile yani o zaman sadece İstanbul'da yayınımız var. O sesi yakalamış. Demek ki bu sesler nerelere gidiyor?